Teyze nereye diyorsa?
Bak manyak mısınız? Ben evime gideceğim.
Tamam. O zaman onu evine bırakıyoruz.
Bir anahtarı bulabilirsem.
Evi Efeler Çorbacısı abi.
Evet, Efeler Çorbacısı benim evim. Onun arkasında hemen.
Teşekkürler.
Normalde arkadaşlar yanlış anlamayın.
Seni önce eve bırakalım.
Cezası var bu işin. 5 kişiyiz arabada.
Hangi şey?
Eve bırakalım.
Bu şekilde mi?
Arabada 5 tane yolcuyuz.
Bak.
Efendim.
Önce 35 sokak no 16 mıydı? No 16'ya bir uğrayabilir miyiz?
Ne yapacağız orada?
Benim kız arkadaşımın evi.
Alamayız ama kimseyi.
Yok bırakacağız, almayacağız.
He tamam.
Bayağı arkadaş olan.
Pelin'i bıraktı.
Tamam çocuğum benim.
Ben çorbayı eledim aynen.
Bak bizim patronumuz yanımızda.
Tamam, ben sana yarın çok güzel çorbayla brokoli yapacağım.
Tamam süper.
Arkadaşlar tarif eder misiniz lan?
Çorba morba lazım değil.
Süper abicim.
Dümdüz abi dümdüz. Yanlış gidiyorum abi.
Tamam aradan da girer yol var.
Neyse neyse sıkıntı yok. Sokaktan dönsen ne olur?
Ben sokakları tam ezber bilemediğim için onun için sordum.
Nasıl bir taksicisin?
Abi
Bileceksin yani 32 ve 33, 35.
bak abi benim kafam. <laughs>
Anlamadım hanımefendi. Kelimeyi anlayamadım da.
İşte yani. Şimdi taksici sen bileceksin.
Kelimeyi anlayamadım. Biraz önce çıkardığınız kelimeyi ağzınızdan.
Abim bana bir baksana.
Bak oğlum benim silahım yok.
Tamam.
Manyak.
Abi.
Adamların silahı var.
Abi.
Küt küt vuruyorlar.
Tamam.
Neyin kafasını yaşıyorsun sen ya? Yürü.
Abi sen beni dinle tamam.
Efendim.
Git diyorsun ki anlayamadım diyor.
35 sokak No 16'ya bir uğrayıver.
Ne diyorsun diyor ya. Allah'ım yarabbim ya.
Abi. Tamam mı? Bendesin. Yani şey yapma.
Arkadaş şu yolu adam gibi bir tarif et bakayım.
Abi şey biliyor musun? Pideci var ya bu. Meydanın orada.
Cam pide mi?
Abi sen ilk tek yönden buradan sağ yap abi. Tamam tamam.
Abi sen meydanda hepimizi indir.
Aynen bence de.
Aynen.
Bence de meydanda hepimizi indir.
Abi hakkını helal et.
Kendini de arızaya bağlama. Burası Ankara değil. Seni kimse silahla vurmayacak burada.
Ablam sen şey yapma, boş ver.
Duydun mu?
Bak ablacığım. Bakın hanımefendi. Benim kamera kaydım çekiyor, küfür ediyorsunuz. Küfür etmeyin. Etmeyin küfür.
Nasıl bir küfür ettin?
Bakın açarım kamera kaydını, çekerim emniyetin önüne arabayı.
Aç bakayım. Aç bakayım ne?
Bak küfür ettin. Benim şahsıma küfür
Tamam.
Aç bakayım ben
Abi.
ettin.
sana nasıl
Kusura bakmayın tamam.
Bak şahsıma
bir küfür ettim? Aç.
Abi sağda
Aç
küfür ettin.
indirsene.
bakayım sana nasıl bir küfür ettim?
Abi sağda indirsene bizi. Sağda indir bizi.
Abi.
Sana nasıl bir küfür ettim? Aç bakayım.
Sağda indir bizi. Kusura bakma tamam.
Hayır.
Hadi inelim aşağı.
Herkes insin aşağıya. Ben buradayım.
Bozmam senin gibi.
Ya hayatım bir söyle.
Abi
Ben senin gibi ağzımı
Bak şimdi.
bir şey diyeceğim.
bozmam.
Şey.
Bak elle müdahale yaptın.
Hayır bir dakika. Bir dakika.
Bunlar hoş şeyler değil.
Ben seni nasıl küfür ettim?
Hayır gelir misin?
Bak duydu, herkes duydu burada yaptığın küfürü.
Sakin ol.
Söylesene.
Ben söylemem onu. Benim çünkü terbiyem yakışmaz onu söylemeye.
Ne dedim ama?
Ama bak sor isterseniz.
Arkadaşlar söyleyin bakayım nasıl bir küfür ettim?
Tamam. Tamam bebeğim.
Şey değil.
Hadi. Bir şey demedin.
Bir dakika bir dakika.
Evet.
Sen hangi taksisin?
Ben garajda...
Senin gibi taksicileri buradan arkadan vuruyorlar ya.
Evet.
Evet. Vursunlar.
Senin gibi adamları vursunlar.
Sen paranı aldın mı abi?
Senin gibi adamları vursunlar.
Almadım paramı.
Sen var ya tam bir yavşaksın.
Paranın üstüne alın.
Tam bir yavşaksın.
Ver abi. Abi ismin neydi?
Kim bu arkadaş? Kim bu arkadaş?
Ya abi boş ver. Ben tanımıyorum zaten. Bizim arkadaşların patronuymuş neymiş.
Kim bu arkadaş?
Hakkını helal et.
Bak çekerim bak, orada kamera hepsini çekiyor.
Tamam abi.
Çek bir dakika elini ya. Çocuk mu var sizin karşısında? Kime vuruyormuş bu ya?
Ya abi kafası çok güzel. Kusuruna bakma.